altıncı sınıf ikinci dönem ikinci yazılı sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Şimdi son konuya kadar aldım çünkü bazı öğretmenler litre, desimetre küp bunları da işlemiş. İşlemedilerse onları metreküpe çeviririz, sorun değil. Şimdi şöyle bir sorumuz var burada. Diyor ki dört x, iki y, üç z ve artı beş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? bir, iki, üç, dört. Tabii ki dört terimli. Katsayıları toplamı dokuzdur. dört, iki daha altı. üç daha dokuz, beş daha nedir? Katsayıları toplamı on dörttür değil mi? Yanlış olan demek ki buymuş. X'in katsayısı dörttür. Doğru. X'in katsayısı dört. Sabit terimi beştir. Çünkü neden? Yanında katsayısı yok beş. Yani cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Yukarıda verilen prizmanın hacmi kaç birim küptür? Şimdi burada bir, iki, üç, dört, dört tane burada var. bir, iki, üç, dört tane de burada. Öyleyse bunun hacim neydi? Hacim alan çarpı yükseklikti. Yüksekliği ise iki. bir ve iki. Yapalım şimdi. Alanımız dört çarpı dört. Yüksekliğimiz ise iki. dört kere dört on altı. on altıyı iki ile çarparsan otuz iki yapar. Ama ne diyeceğiz buna? Hacim neydi? Birim küptü değil mi Zeynep?
Evet hocam.
otuz iki birim küp. Şimdi şuradaki soruya geldik. Burada şunu yapmıştık. Dedik ki en düşüğü üç, en büyüğü yirmi bir. üç ile yirmi bir. üç, yirmi birden üçü çıkarırsan bunun açıklığı on sekiz olur. Bu yüzden burayı eledik. Buradan burayı da eledik. Geldik bunun şimdi devamına, yani aritmetik ortalamasını bulmaya. yedi artı üç artı on bir artı dokuz artı on beş artı yirmi bir. Başka var mı? üç, altı, üç, altı. Tamam. yedi ile üçü toplarsam on. on bir ile dokuzu toplarsam yirmi. on, yirmi daha otuz yapar. Şimdi otuz, on beş daha ne yapar? kırk beş. Şimdi kırk beş yaptı. Ee, o yirmi bir daha altmış altı yapar. Bu nedir? üç, altı tane olduğu için bölü altı. Yani altmış altı bölü altı. Öyleyse bunun aritmetik ortalaması on birdir. Cevabımız Bursa'dır. Öyle mi? Burada da cevabımız otuz iki. Burada yüz bir. Burada Denizli'ydi. Devam ediyoruz. sekiz litre suyun üç desimetre küpü. sekiz litre, sekiz litre ne yapıyordu?
sekiz litre desimetre küpe çevirmişiz. Sen litreleri gördün mü?
Evet hocam ama e, daha hani hacim ölçü birimlerine çevirmeyi görmedik.
Ha, ölçü bir çevirmeyi görmedin. Yazılıda dahil mi?
Hayır.
O zaman kafanı karıştırmayayım. Yazılıdan sonra sana anlatırım. Tamam mı?
Tamam hocam.
Evet, şimdi önemli olan yazılıda çıkanlara çalışmak şu an. Orada biliyorsun hani sana demiştim bir metreküp, bin desimetre küp, şey bin, bir metreküp pardon bir metreküp, e, bin desimetre küp. Aynı zamanda e, bin desimetre küp neye eşitti? bin e, şeyi yani bir metre küp aynı zamanda bin litre. bin litre de aynı zamanda nedir? bir metreküp aynı zamanda nedir? bir metreküp aynı zamanda bin desimetre küp değil mi? Öyleyse litre ile desimetre küp birbirine eşit olması lazım değil mi? Yani sekiz litre suyun üç desimetre küpü limonata yapıldıysa, yani şunu demesi lazım. Ben bunu değiştiriyorum. Bak desimetre küp olarak sana değiştiriyorum. Zaten aynı şey. Desimetre küp litre demek. Tamam mı? Yani sekiz desimetre küpün üç desimetre küpü kullanıldığına göre geriye beş desimetre küp kalır değil mi? beş desimetre küp de aynı zamanda beş bin santimetre küptür. Buradan da e, vişne suyu dört bin santimetre küpüyle vişne suyu yapılacağına göre beş binden dört bini çıkarırsan bin santimetre, şöyle yapalım. Bir, geriye ne kaldı? bin santimetre küp kaldı değil mi?
Evet hocam.
Evet. Buradan da evet santimetre küp olarak bıraktım. Çünkü neden? Pardon. Ee, bunu desimetreye çevirmiştim. bin santimetre küp kaldı. bin santimetre küp de nedir? bir desimetre küptür değil mi?
Hı hı.
E, desimetre küp neydi? Litre eşittir desimetre küptü değil mi?
Evet.
E, bir, bir desimetre küp kaldığına göre bu ne olur o zaman? Bir litre olur değil mi? Cevap bu.
Hı hı.
Yani bunu desimetre küp olarak da düşünebilirsin. Fark etmez. Eğer litreyi bilmiyorsan. Tamam mı? Eğer litreden dahil değilse. Geldik devamına. Diyor ki aşağıda arazi ölçü birimleriyle ilgili verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? on ar bir dekar. Doğru. bir hektar on dekar. Doğru. Doğru. yüz ar bir hektar. Bak bir hektar bin dekarsa yüz ar da tabii ki bir hektar olur. Ama bir ar nedir? Bir ar yüz metrekaredir değil mi?
O yüzden yanlış olan bu.
Evet hocam.
Yanda verilen paralel kenarın alanı doksan altı. Alanı doksan altı ise şurası H, şurası taban. Yani taban çarpı yükseklik. Bak üçgen değil, üçgen olsa bölü iki derdim. Kenarına uzunluğu kaçtır diyor. A H sekizmiş. Öyleyse yazalım. doksan altı eşittir sekiz T dersek doksan altı eşitliğin diğer tarafında ne olur? Bölünür değil mi? sekiz burada çarpansa diğer tarafa bölen olarak gider. İşlemin tersidir. doksan altıyı sekize bölersek on iki yapar. Yani on iki santimetre kare. Orası da neresi? Şurası değil mi? Burası neymiş? on iki. Değil mi? Bura on iki ise burası da on iki.
Evet hocam.
Yani dekar. Evet. Şimdi şu çiftçi sorusunu çöz bakalım. Bir görelim.
Tamam hocam. E, Bir çiftçi beş dekarlık bir arsanın beş arlık kısmına soğan, kalan kısmına e, ise sarımsak ekmiştir. Buna göre sarımsak ekili alan kaç metrekaredir?
Evet, ne yapıyoruz?
Bir saniye hocam.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz burada? Diyor ki bir çiftçi beş dekarlık dekarlık bir arsanın bir arsanın beş arlık kısmına ne yapacakmış? Soğan dikecekmiş değil mi? beş dekar kaç ar yapar? Zeynep Naz.
Efendim hocam?
beş dekar kaç ar yapar?
Hocam e, elli R.
Evet, elli ar yapar. Aynı zamanda evet elli ar mı yapar? Peki e, hektar kaç hektar yapar? sıfır virgül beşte hektar yapar değil mi?
Evet.
Aynı zamanda sıfır virgül beş hektar yapar. Şimdi dekarın diğer adı halk arasında neydi? Dönümdü değil mi? Evet, şimdi gelelim buraya.
Evet.
beş arlık kısmına soğan dikerse, tamam mı? O zaman elliden beşi çıkarırsak ne kalır? kırk beş kalır değil mi? kırk beş.
Evet hocam.
Diyor ki kalan kısma ise sarımsak ekmiştir. Yani kırk beş ara sarımsak ekmiş değil mi? kırk beş ar kaç metrekare yapar? Burada bir gariplik var ama ya. Aşağıda yok.
Hocam ben dört bin beş yüz buldum.
dört bin beş yüz yapar. Evet, aşağıda yok. Sen doğru yaptın. Soruda cevap yazımı. Bak şimdi beş dekarlık kısma beş arlık dediğine göre beş dekar elli ardır. E beş ar çıkarırsan kırk beş kalır. Kalan kısma ise sarımsak ekmiştir. E kalan kısmın yarısına dese bak olurdu değil mi? dört bin beş yüzün yarısı ne yapar? iki bin iki yüz elli yapar değil mi mesela? Ama kalan kısma sarımsak ektiğine göre dört bin beş yüz metrekare olması lazım. Ama cevap şıkkında vermemiş değil mi?
Evet hocam.
Buna göre sarımsak ekili kısım, yani sen doğru yaptın. Evet, bugün hatalarla yüzleştik değil mi?
Evet hocam.
Neden yaptık sence bunu?
Neden hocam?
İşlemde, işlemde önemli olan hataları görmektir, odaklanmaktır. Bunlar hep dikkat eksikliğinden oluyor. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor değil mi? Şimdi sana bir de yazılı sorusu açacağız.
Evet.
Evet, bu sorularımızda mesela burada